Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve 2022 yılında çıkacak bir psikolojik gerilim, bir korku oyunu diyebiliriz Stray Souls için. Bugün Steam'de gördüm kendisini. İnsanlar genel olarak bu oyuna şey demişler, hani Silent Hill tadında, Resident Evil tadında bir oyun gibi düşünmüşler ve bunu bu şekilde yorum yapmışlar. Steam'de de şu an demosunu deneyebilirsiniz. Oyunumuzun ismi de ekranda gördüğünüz üzere Stray Souls. İnsanlar genellikle harika grafikli oyun demişler bu oyuna. Harika grafikli nasıl bir oyunmuş görelim. Evet, başta da söylediği gibi bu oyun daha çok çok erken aşamada bir yapım noktasındadır. Ve içerisinde hatalar, oynanış hataları, bug'lar vesaire birçok şey bulunabilir. Animasyon hataları bulunabilir. Bunları hani lütfen göz ardı etmeye çalışın. Bittiğinde konuşalım diyor yapımcı anladığım kadarıyla. Peki, her zaman olduğu gibi canlı yayında olun, videoda olun. Fark etmez. Beğendiğiniz takdirde alttan beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Ne kadar korkunç, ne kadar gerilimli vallahi bilmiyorum. Hadi başlayalım. O ne lan? Oğlum. Hop şöyle geleyim mi? Oy, grafiğe bak. Sen ne diyorsun ya? Bismillahirrahmanirrahim.
Martha, how much longer are you gonna keep me waiting in this dump?
One sec.
Look, I really appreciate that you're going through all this trouble for my birthday, but
Marta, beni burada daha ne kadar bekleteceksin? Bir saniye. Bak,
I'm seriously bored just standing around out here.
hani tüm doğum günü saçmalığından beni kurtardığın
Relax, it's almost ready.
I swear, if you've got me out here just to pull a dumb prank.
için teşekkür ederim ama burada böylesine beklemek benim canımı sıkıyor, tamam mı?
Dude, chill out, man.
Tamam, sakin ol dostum.
It's all set.
Her şey hazırlandı, tamam mı?
Just look for the rope.
Really?
Bir ipe bak.
A rope?
İp mi? Halat.
What for? So I can hang myself from all this boredom?
Ne için? Kendi kendimi mi asacağım yani?
Just look for the goddamn rope, Daniel.
Şu ipi, halatı arar mısın Daniel?
Sorry.
Üzgünüm.
Hey, look, I know it's your birthday and all.
Bak. Doğum günün olduğunu biliyorum ve
This is gonna be a lot easier than you think.
Bet.
düşündüğünden daha kolay olacak her şey.
So, Lara Croft, any coordinates for this rope?
Aa, tabii öyledir. Lara Croft?
Nope.
Bu ipin bir koordinasyonu var mı?
You're a smart boy.
Hayır. Sen akıllı bir adamsın.
You'll figure it out.
Çözersin.
Just look for a rope hanging from a tree.
Ağaca asılı bir ip bulacaksın.
That's it?
Bu kadar. Bu kadar mı yani?
A rope hanging from a tree?
Ağaca asılı bir ip.
You know there's like thousands of trees out here, right?
Galiba gördüm. Biliyorsun burada binlerce ağaç var.
That's usually what you find in a fucking forest.
Yani ormanlarda çok ağaç olur.
Lots of trees.
Hani ormanın olayı bu ya.
Yeah, blah, blah.
Evet evet, bla bla.
Anything else you feel like bitching about? Trust me, you're gonna love it once you find it.
Bak bu kadar mızmızlandın ama bulduğunda hoşuna gidecek falan dedi ablam. Benim Süleyman diye bir kuzenim var. Nasıl benziyor karakter ona ya? Vallahi Süleyman bu. Vallahi bak yemin ediyorum ya. Dayımın oğlu ha. Dayımın oğlu benim kuzenim oluyor değil mi lan? <laughs> Evet vallahi o. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel gözüküyor grafikler. Bir bağımsız yapımcının oyununa göre çok güzel. Hadi başlayalım. İp. Bir doğum günümüz ve ip arıyoruz. Bir şey diyeceğim.
Garip bir ses geliyor lan. Bir de karakter affedersiniz ama fıtık mı acaba? Oyunun sesi full bu arada. Sonda. Sonda. En son ses. O ne? Şu an bununla etkileşime geçemiyorum. Ha, etkileşime geçemediğim için karşıya da geçemiyorum. Peki. Fıtık gibi yürüyor ama Allah Allah. Hazret kürekle vurdu, adam yürüdü. İp bulmamız lazım. Ben az önce şu ağaçta sallanan bir ip gördüm sanki ama bir etrafa bakmak istiyorum ya. Karakter penguen gibi. <laughs> Allah Allah. Yiğidim sana ne oldu ya? Mezarda ne işimiz var? Bizim doğum gününde pasta üflememiz lazım değil mi? Bak mezar mı lan bu? Tövbeler olsun. Bismillah, günah olmasın ya. Grafikler hoş ha. Ha bak benim ipi gördüğüm yer. Dur ondan bahsediyordum. İpi gördüğüm yer neresiydi biliyor musunuz? Bak oradan bakınca ben burayı gördüm sanki ya. İpi burada gördüydüm ama. Yanlış gördüm galiba ya. Tam Silent Hill kafası hava var ha. Chat ipi görüyorsunuz mu? Hani ip şimdi bana kaçmasın ipin ucu. Ha, ipin ucunu tutacağım diye başka bir şey tutmayayım. La. Pısı verebiliyor mu? Eğilebiliyoruz mu? Yok eğilemiyorum. Pısı veremiyorum. Baksana detaylar falan hoş ha. İpi geçtim mi? Nerede kız? Ha bak işte bu. Aynen aynen gördüğüm buydu. Gördüğüm buydu. Vallahi buydu. İp. Aha ip. Vallahi ben de bunu gördüydüm. Aha. Aa. Ana. Vay Marta. Gerçekten gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
What is
Oha çok güzel hediye lan.
really <laughs> something.
Gerçekten güzel bir şey.
Thank you.
Teşekkür ederim.
I really mean it.
Cidden teşekkür ederim.
Ugh, easy on the mushy stuff, little man.
Hey sakin ol mızmızcı adam.
I'm just glad you enjoyed it.
Hoşuna gittiğine sevindim.
It was a real bitch to put Together.
Did I enjoy it? <laughs> Hell yeah, it was awesome.
Bayağı uğraştırdım. Bak hoşuma gitti, tamam mı?
Last year, the local homeless dude at the 7-Eleven gave me a scratch-off worth $2.
Müthişti.
So, yeah. Fireworks really do step up.
Vay be.
Really didn't expect
Arkadaşlar bu güzel bir planmış. Hani yapmak isterseniz sevdiceğinize falan aklınızda olsun.
Good. I'm glad. By the way, you haven't forgotten why we're really here, have you?
to watch fireworks in a creepy forest on my birthday.
Ooh, you've got jokes, huh?
I'm here to look for the gravestone and that so-called haunted playground. I remember. Oh, and I've got these keys that you gave me. Which one of the park ranger vehicles were they for?
Anlatacağım.
There's two of them and they look identical.
Good job. At least you remembered. Regarding the cars, I don't know. Check them both. It's not like they're gonna have alarms, are they? And by the way, check for any weapons inside. Just in case.
Yeah, okay, Marty. Like anyone's just gonna <laughs> leave a gun laying around. And what am I even supposed to find on this playground? Not that I don't enjoy a jungle gym now and again, but it is kind of weird since I'm not, 5 years old anymore.
I don't know. It's supposedly haunted. Maybe you'll see a ghost.
Allah korusun hayalet falan görmeyek ya.
Anyway, you can just sit there and wait for me.
Doğum günü diye geldik bak.
Unless you'd rather wander around the cemetery. I don't care either way. Your call.
Well, I haven't gone down a slide in a long time, so I'll probably check that out. Best birthday ever. Look, I'll call you back after I go all Grand Theft Auto on these Ranger vehicles. By the way, thanks again, Martha. I really love the fireworks. It really means a lot.
Okay, I'm hanging up before I puke rainbows from all your sweetness. You're welcome, by the way. Oh, and one more thing. I don't know why, but the folks from around here are rednecks. By that, I mean that they'll hide stuff in dumpsters rather than a normal place like a tool shed. So, if there's no guns in the car, check any trash cans you find. Have a nice rest of your birthday digging through garbage.
Oh, Joy.
Allah Allah.
The homeless dude from 7-Eleven would be so proud.
Hikaye nereden nereye geldi lan? Şimdi arkadaşlar biz buraya sadece hani Marta'nın bizi doğum günümüz için havai fişek patlattırmaya yönlendirmesi için değil. Aynı zamanda zannediyorum ki böyle yerle burada buluşacağız kendisiyle. Ve burası ile ilgili bir perili olduğu söylenen bir mekanmış burası. Şu anda bulunduğumuz yer ıssız, perili vesaire bir mekan. Şimdi diyor ki kadın, ben sana bir anahtar vermiştim, hatırlıyor musun? Adam diyor ki bana verdiğin anahtarlar diye. Etrafta gözcüler var, bakın orman gözcülerinin arabaları var. Bu arabaların içerisinde bir silah var. Silah burada ne işimize yarayacak açıkçası bilmiyorum. Şu an buradan geçemiyorum. Arabaların kapılarını kontrol edip veya çöpleri kontrol ederek silah bulacağız. Silah bulduktan sonra da Marta'nın buraya gelmesini bekleyeceğiz. Ulan perili olmasın be. Ha? Perili değildir ya.
Şimdi burada envanterimi açabiliyor muyum? Yok. Okey. Abi Allah kahretsin. 10 numara havai fişekli gösteri yaptım Marta. Hani ne güzeldi o. Şimdi ne gerek vardı kuzum ya? Perili mekanda silah bulmacalar falan. Ha? Karakterin yürüyüşü çok iyi. <laughs> Burada yok değil mi lan? Yok ya. Lan bizim perili mekanda ne yapıp ne işimiz var? YouTube videosu mu çekeceğiz? Evet arkadaşlar, şu anda terk edilmiş perili bir mezarlığa geldik. Sevgilim tarafından kandırıldım. Havai fişek patlatacağız diye gönderdi. Ama ipin ucu affedersiniz bana kaçtı. Şimdi bir ormanda silah bulmam gerekiyor. Silah bulduktan sonra büyük ihtimalle kendime sıkacağım ve kendimi daha sonrasında ağaca asacağım. Evet, bu da böyle bir YouTube videosunun sonu olacak ve sizler de beğenmeyi unutmayıp abone olmayı unutmayacaksınız. Gibi bir şeye dönecek galiba. Oh. Hiç şu hızlı konuşabilen YouTube'culardan olamadım ya. Büyük yetenek, helal olsun hepsine. Bir şey diyeceğim. Biz buradan geldik. Biz bu arabaların anahtarı bizde yok ya. Yani arabalar... Aa dur. Kadın arabalara ulaşamıyorsun, çöp kutularına bak dediydi. Aa, interakta geçemiyorum diyor. Bunda da olmuyor. Hocam peki şunun oluyor mu? Bura yok. Okey. Buralarda bir şey yok. Bir saniye. Lan şey keşke olsaymış. Hani objektif kısmını... Hop pardon. Objektif kısmını görebilseymişim. Peki. Abi de bir şey dedi. Bir mezar taşı arıyoruz. Bir de aynı zamanda bir mezar taşı arıyoruz. Willy. Loeffler'ın oğlu Willy. Bir mezar taşı. Ulan tek tek mezar taşlarına bakmayacağız herhalde, değil. Mezar taşına bakacağız diye mezara basar olduk. Bu ne? Gondor'un işareti bu. Biz böyle perili mekanları falan araştırmayı mı seviyoruz? Biz geri zekalıyız galiba ya. Ya doğum gününde harbiden yapılacak iş mi lan? Şurada bir tane park alanı gibi bir yer var. Oraya giremiyoruz. Aa, şunun içinde var mıdır bir şey? Ha yok, etkileşime geçemiyorum. Elimi sokmam diyor. Allah Allah. Götüm.
Bu arabayla da etkileşime geçemiyoruz değil mi? Aha. Aa, ne diyorsun? İt bakayım biraz daha. Bunu da it. Onların tekerlerim yok. Sen niye bu kadar zorlandın yiğidim ya?
If that stupid playground key isn't in the goddamn car, I'll shoot myself, I swear.
Yemin ediyorum kendimi sıkacağım eğer bu Allah'ın cezası yerde ana silah yoksa dedi.
It's if I find a gun, of course.
Tabii onun için bir silah bulmam lazım. Pekala. Güzel. Anam Allah kahretsin.
Yeah, right! No car alarm, my ass!
Puh. Dur bir dur. Hani alarmı yoktu arabanın ya? Taş yok mu taş ya? Oğlum ne olur sus lan. Allah belanı versin. Ya tüm periler başımıza toplanacak ya. Dudu peri. Neydi? Taci. Hepsi başımıza toplanacak ya. İt şunu da. Çöpler ağır galiba bu kadar zorlandığına göre. İt uğursuz ne varsa toplanacak ya. İnşallah Ezel'deki Serdar'ın mezar sahnesi oluşma olmaz ha. Vardı ya Ramiz'de Serdar'ın bir mezarlık sahnesi. Arkana bak kardeş.
Holy shit, again?
Allah belanı versin.
Seriously hoping not to be sorting through trash on my birthday.
Oğlum. Hayda. Arabalarda yoksa çöp kutularına bak bulursun demişti. Sus lan. Başımıza bela açtınız ya. Ötme bülbül ötme. Aa, harika.
Oh, shit, yeah, it smells lovely.
Çok güzel kokuyor. Silah bulamadık. Burada harbi yok değil mi? Yok canım artık burada çıkmaz. 3 kere baktım buraya ya. Mümkün değil. Başka nerede vardı? Çöp kutusu gibi bir şey. Abi arabaya bir tane vur lan. Taş yok mu? Camını vuraydık ya. Ama şimdi camını kırarsak suçlu gibi oluruz diyeceğim. Ulan anahtarı zaten bizde var yani. O zaman bir tanıdığın falan olmalı. Ya da şey yapmadılarsa, anahtarı yürütmedilerse, anahtarı devriyeciler, devriye atanlardan falan yürüttülerse başımıza iş açarız.
Bir tane daha çöp kutusu vardı. Neredeydi o? Ha şurada. Silahı çöpe niye bırakıyorsunuz ya?
<laughs> Oh, this is a birthday gift!
Aa işte bu doğum günü hediyesi.
I wonder if I shoot up the lights on the ranger cars, maybe it'll disable the alarm and unlock the doors.
Herhalde ışıkları falan vururum diye. Aa dur lan. Alarmını bozup kapıları açmak için arabalara sıkayım.
Find out.
Neyse bunu denemekten başka şeyim yok dedi. Shoot flashlights to disable car alarms. Okay. Arabaların farlarına sıkacağım. Oo, silah sesi falan güzel. 48 mermim var. Oğlum bu nasıl bir doğum günü ya? Bu nasıl bir doğum günü kutlamasıymış ya? Sus lan! Sus! Kafanı kırarım vallahi, yeter lan. Join, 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 join. Bizi bitirdin be. Oo, kurşun geçirmez mi camlar? Tamam. Şimdi açabilir miyiz? Güzel. Oo, araç sürme de vardı da ben delireyim. Ha, yok bir şey çıkmadı arabadan. Gideyim bir de şunu vurayım. Kurşun geçirmez cam ama lambalar Johnny. Yani korkmadım ama bir gerilmedim de değil ha. Garip bir oyun. Tamam lan. Soktuk silahı cebimize. Bak bakalım. Evet.
Nice. Time to relive my childhood and ride the slide.
Güzel. Çocukluğuma döndüm adeta. Open the gate playground. Evet, şeye gidiyoruz şimdi. Kaydırağın olduğu yere gidip çocukluğumuza dönme zamanı. Heh. Biz psikolojik bir manyağız galiba. Doğum günümüzü burada geçireceğiz. Dur şarjör. O silah harbi ya. Taktı bu da ha. Silahla kapı açamazsın ha, taktı.
I have a really fucking bad feeling about this.
Vallahi içinde çok kötü bir his var dedi. Ne oluyor lan? Aha. Onun Allah belanı versin. Ne oluyor oğlum? Hoş.
Oh shit, oh shit!
Ananı satayım, ne oluyor? Abi ne oluyor? Aa! Allah'ım! Allah'ım! Hoş!
Lan niye, ne oluyor? Anam. Belanı deviririm lan. Aa, her yerden geliyorlar. Baba iki tahterevalli oynatmadınız lan. Aa, 3 oldular, ne oluyor ya? Die motherfucker, die motherfucker, die. Oğlum çocukluğumun kabusu musunuz lan siz? Siz nasıl bir yaratıksınız oğlum? Belana sıkarım, kaybol. Onun oldu. Allah'ım bunlar sakın şey olmasın. Biz kafayı yemişiz de normal insanları böyle yaratık gibi görüyor falan değilizdir değil mi lan? Yok ya. Değilizdir can. Geliyor. Geliyor. Oh. Easy.
<sighs> Oh man, that was fucking insane.
Bu çılgıncaydı.
Talk about a wild 18th birthday party.
18. yaş günümden bahsediyordum. Ve olana bitene bak. Ana bunu çok severim. Döndürmeli falan. Ne oluyor ya? Var buradan bir üçlüğüm var. Aha. Ha, vanayı buldum. Güzel. Şeyi kapatacağım.
Nice. Come in handy.
Tamam, bu işe yarayacaktır. Oğlum onu nerene soktun lan? Helal olsun ha. Ben bu bir yerlerine bir şey sokabilen oyun karakterlerine bayılıyorum ha. Aa, ne olur kayak lan. Şş, lan ne olur lan. Hadi. Kaymaçlı yok mu? Ay. İnşallah full sürümde kayarız. Şurada? Hiç mi yok? Sallanmaç? O da mı yok? İyi lan bak, içinden geçmiyor şeylerin, objelerin. Helal.
Oğlum yaratıklar böyle bir hayal ürünü falan mı? Bir anda kayboluyorlar falan. Şuraya sıkıştım ya, bittim dedim ya. Şuraya az önce sıkıştım ya dedim, bittim herhalde. Böyle de geliyor ya yaratık, ağzını açmış. Eşşoğlu eşek ya, binmiş üzerine. Yalnız renk paleti falan çok hoş değil mi ya? Bizim chat oyun gurusudur. Anlar iyi oyundan. İyi, iyi grafikten anlar bizim chat.
That's right.
Evet güzel işte bu. Aa diyor ki burada bir puzzle var diyor. Bunu çözersen diyor yer altına açılan bir kapıyı açacaksın diyor. İndir.
How does this shit work?
Ha, bu bir indir. Bak bunu indirdin. Bunu kaldırdın. Tamam mı?
I'm not. I just...
That's all bitch.
Graveyard it is.
<laughs> Evet biliyorum. Go through underground tunnel to cemetery. Mezarlığın altındaki şeye git. Tünele git. Oğlum ben şaş kaza yaptım bu arada. <laughs>
Up, up, down, down, left, right, left, right.
Yukarı yukarı aşağı aşağı sol sağ sol sağ. Lan unutmayın belki işimize yarar.
What the fuck?
Ne oluyor lan?
Okay, there's no way I'm this fucking dumb.
Böyle bir aptallığın içerisinde değilimdir değil mi? Ha, olamam dedi. Böyle bir saçmalığın içerisinde. Oğlum biri diye gitti lan. Lan! Biri help diyor, biri yardım diyor, yardım diyor. Lan. Sıkarım kafanıza ha. Gelmeyin lan. Allah belanı versin. Allah belanı versin ya.
Ben galiba az önce ölüp geri geldim lan. Öyle bir şey olmuş olabilir ha. Ben bir ara gittim geldim galiba. Allah belanı versin, bu neymiş ya? Birinin bir çocuğun kafasını mı tutuyordu? Ne yapıyordu o ya? Lan. Nişan alırken yürüyemiyoruz ya. Nişan alırken yürümemiz lazım kesinlikle. Bunu yapsın yapımcı. Bak yapımcı bunu yapsın. Abi mezara çok bastık. Büyük ihtimal bir çocuk mezarına bastım ben. O kalktı ayağa bak az önce ya. Nereye geldik lan? Aha. Devam edecek. Hadi buyurun. Şurada bitirilir mi bu demo ya? Hadi buyurun ya. İstek listenize ekleyecek misiniz? Hoşunuza gitti mi? Kesinlikle. Vallahi ekliyorum istek listeme. Beni Steam sayfasına yönlendirir misin gülüm? Hop şöyle yapalım. Ben bu oyunu istek listeme eklerim. Benim hoşuma gitti. Tam böyle Silent Hill, eski Silent Hill, Resident Evil oyunları kafası var biraz. Güzel. Ama burada bitirilmezdi be. Burada bitirilmezdi. Efendim, oyunumuzun Steam sayfası şöyle. Bu arada tabii ki beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin sevdiyseniz. Eğer oyunu denemek isterseniz oyunun demosu şu an mevcut. Bir de fragmanını izleyelim, gelin. Gene o kafa var orada. Hay belanı. Hocam kafana. Grafikler falan hoştu. Bu kafa bizim küçüklüğümüz mü acaba ya? Daniel Harris. Oo, büyük büyük annemizle falan ya. Hadi bakalım. Bize bir lanet miras kalıyor galiba. Bize kalan miras lanet. Evet, hadi bakalım ya. 2022 yılında çıkacaktır bu oyun diye tahmin ediyorum. İstek listemize ekledik. Lütfen giriş yapalım. Ben onu alttan istek listeme ekleyeyim. Dur. Bunun buradan mağaza sayfasına gideyim. Güzel bir oyundu. Kısa ve keyifli bir demoydu. İnşallah en yakın sürede çıkması dileğiyle. Şöyle istek listeme de ekledim. Çıktığında zaten ne yaparız? Serisini yaparız.